Ses geliyordu. Yani aşağıdan da ses geliyor. Kadına şey gibi vuruyor. İnsan değil yani. Orada apar topar aşağı indik. Elime zaten sert bir cisim aldım. Orada zımba geldi. Orada bir zaten kadını oradan bir çekmeye çalıştım. Hani oradan çekilsin de önüne doğru koşayım dedim. Orada zaten kadın çekildikten sonra üzerine gidince bu biraz apallamaya başladı. Orada elinde şişe vardı zaten, alkol şişesi. Onu benim kafama atacaktı. Orada ne oldu? İşte Yasin abi de geldi arkamda. Tekrardan üzerine doğru koşmaya başlayınca işte biraz koşmacı oldu arabaya kadar. Yani bu kahramanlık değil, bu yapılması gereken bir şey. Normal işine de bakacaksın her şeye bu Hayatının şeyidir yani, vazifesi gibi bir şey yani. Bunlar vazife bile değil, normal yaşantıdır abi.
Biz İkimiz de yukarıdaydık. Bu benden önce koştu. Ben pantolonumu üzerimi giymemiştim henüz. Baktım bu artık kapıyı açınca öylece koştum yani. Ben öyle iç çamaşırımla, ayakkabı yok, çorap yok, yalın ayak. Oradan koşuyorum peşine mahallenin arasında. Değişik bir görüntüydü ama.
Tamamen şans eseri yani sabah 6'da açmamız yani.
Aynen.
Tam buradalardı. Orada kadını şöyle afalladım. Bu yerde üzerine doğru gitmeye başladım. O da hani elinde bir şeyim vardı. Zaten bıçak vardı onun elinde. Bıçağını düşürdü. Daha sonra bıçağını düşürdü ya tekrardan üzerine koşmaya başladım burada. Üzerine koşmaya başlayınca Yasin abiyle beraber zaten orada yetişti bana. Yani orada şuradan araya doğru koştuk bayağı. İlerledik. Orada zaten nefes nefese kaldık. Koşmaya çalıştık. Allah.